Got drunk off your love, and I lost myself again. You hit just like.
Selamlar, Brawl Stars'ın yeni bölümüne hoş geldin. Nasılsın görüşmeyeli, umarım iyisindir, umarım her şey yolundadır. Bu videoda yeni biten sezon hakkında konuşacağız. Hesabımızda neler oldu, oyunda neler yaptık şimdiye kadar kısa bir inceleme yapacağız. Hesabımıza 64.757 kupayım. Oyundaki en düşük karakterim 900 kupa artık tekrardan Dak Savaşçısı'nda 903 kupaya kadar çıkarttım. Şu an gördüğünüz gibi en alt sırada Mandy var. Onun dışında karakterler yukarıda önceki sezondan 1000 ve 1050 yapmış olduğum karakterleri tekrar yukarı çıkarttım. Bir tek Eevee tekrar 1050 yapamadım. Onu da son gün ayarlamaya çalıştım. B ve Max'i 1050 yaptım. Onlar tekrar 1049'a düştü. Onun dışında da ilk 10'daki karakterlerim 1000 kupa çok rahat olabiliyor. Onun dışında 985, 981. Bunlar da yine 1000'e kasarken düşen savaşlar, halen daha onları toparlayamadım. Ama çok güzel bir zamanda bunları da tekrar 1000 yapmaya çalışacağım. Yani bütün 900 olanları 1000 yapacağım. Onun dışında da bunları da tekrar 1050 yapar. Sonrasında yine o şekilde hesabı rölantiye alırım diye düşünüyorum. Şu an 64.757 kupayım. Bakalım Türkiye'de kaçıncıyız? 32.yiz. Türkiye'de 32. sıradayız bu kupayla. Hiç fena değil. Hiç fena değil. Her şey yolunda. Bir problem yok. Klanımız kaçıncı sırada? Klan da Türkiye'de şu an 5. sırada. O da kaç yapıyor? 3. Çünkü ilk iki klan bug'lı. Bu şekilde bence fena değil. Yani oyunu çok fazla oynayamıyor olmama rağmen bile Türkiye'de 32. olmam bence hiç de fena değil. Dün yayın açamadım. O yüzden bu videoda sizlere birkaç tane görev yapmak istiyorum. 9 düşman yok et elmas kapmacada. Elmas kapmaca topluluk <laughs> oluşturucu haritalarında var mı bakayım. Yokmuş, harika. Ama bu şey sıfırlanmıştır diye düşünüyorum. Aynen. Bunu yok edelim. 3 tane savaşı bakalım normal kazanabilirim diye düşünüyorum. Aha, 12 tane çift hesaplaşma. Var mı burada çift hesaplaşma? Aa, güzel. Şansa. Peki bu harita belli mi? Ha, günün adayları belli değil. Okey. O zaman şöyle güzel bir savaş alalım. Dag mı olsun o? Dag olsun bakalım. Dag'la girelim. Ama dur. Şu yıldız gücüne bakayım. Dag'ın saldırısı iyileştirir. 3 saniye. Yok, bu olsun. Bu da düşmanlara hasar verir. Tamam, bu güzel. Girelim bakalım. Evet, siz neler yapıyorsunuz? Oyunu oynuyor musunuz artık? Ben solo ve duo'yu oynamıyorum. 3 ayı geçti. Bu isim gözükme başladığından beri oynamıyorum. Ama yine gördüğünüz gibi kupa kasmaya devam ediyoruz. 65.000 kupa olacağız. Çok az kaldı. Şu an mevcut şartlarda 3 tane karakterimi 1000 kupa yaparsam 900 kupa 65.000 kupa olabiliyorum. Onun için de biraz daha zaman ayırmak lazım. Bazı haritalar güzel. Güzel kasılıyor. Bir de kuşatma modu var oyunda. Yani şöyle kuşatma modu var derken harita oylayabiliyorsunuz. Harita modu oylayabiliyorsunuz oyunda. Hangi haritalar, hangi modlar geri gelsin diye. Ben kuşatmaya tıkladım. Siz de tıklarsanız hiç fena olmaz. Kuşatma gayet güzel bir mod. Ya gelse ben baya baya oynarım. Hatta oynayacak çok fazla kişi var. Bunu da eminim. Hani sıcak bölge ya da ödül avı gibi değil. Yani daha fazla böyle dikkatin gerekmiş olduğu bir mod. O yüzden ben onu biraz daha seviyorum. Dag aldık burada ama zannedersem pek işe yaramayacak. Yalnız bu ne yaptı? Umarım ölmem. Zannedersem ölmedim. Çok iyi, bravo. 6 yük bence hiç fena değil. Uzaktan baya baya vuruyorlar ya. Baksana şuraya. Tam geri doğacağım ki doğdum. Harika. Alamaz ki beni. Alamayacaksın. Hayır Primo, beni alamayacaksın. Geri doğdum. Hiç de bir şey yapamazsın. Hiçbir şey yapamazsın. 15 yük oldum. Şu an manyak gibiyim. İyi hasar verdi. Harikasın. Bravo sana. Hadi bakayım gel. <laughs> Kırmızı kart. Çok güzeldi. Çok ama çok güzeldi. Evet, ilk maçı böylelikle bitirdik. Dak savaşçısını almayayım artık, başka bir savaşçı alalım. Oo, Ender destansı. Hadi bakalım. Ne geliyor? Güzel bir şey gelsin. Ya burası çok bekliyor ya. Hala o 1200 şeymiş. Jetonmuş. Hiç fena değil.
Başka ne alalım? Başka ne alalım? Ne alabiliriz? Grey alayım. Grey güzel. Grey bayağıdır oynamadım. Günün adaylarında çift hesaplaşma oynamaya devam. Tıt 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 tıt. Uzun bir zaman oldu böyle anlık video çekmeyeli. Önceden atmış olduğum güç ligi solo videoları 10 taneydi. Onları stoklamıştım. Onlar bitti. Güzel ama artık solo ve duo şu şeylerden dolayı, isim gözükmesinden ve artık bir modun esprisi kalmamasından dolayı çekmediğim için o tarz videoları, kendi oynamış olduğum oyunları çekmem benim için çok daha güzel. Zaten hani gameplay ile alakalı videolar çekiyoruz olabildiğince. Olabildiğince böyle insanların izlerken keyif alabilecek olduğu videolar çekmeye çalışıyoruz. Yayında çekmiştik o güç ligi videolarını. Fena değildi bence, güzeldi. Vay be, su hala soğuk. Termos gibi bir şey var bende. Stanley. Güzel, içerisinde soğuk duruyor. Soğuk koyulduğunda su. Ha, Grey almış olmam iyi bence ya. Oo, bu harita var ya, gerçekte olsa burada var ya çok güzel kupa kasılır. Vallahi var ya, hani kupa kasılmalık bir harita. Harbiden ya, oyun eskiden ne güzeldi. Mr. P'yi, Ginny, Brock'u, Bell'i kasarken, onları rank 35 yaparken harikaydı gerçekten. O zaman biz gerçekten bu oyunu oynuyormuşuz meğer. Şimdi var ya, esamesi yok. Şu an zerre oynanacak bir durum yok. Ne keyif veriyor ne bir şey. İnsanlar yani görevmiş gibi hoşuna gitse de gitmese de kupa kasmaya çalışıyor. Gel bakayım. Oo, çok güzeldi. Ne yapıyorsun sen? Oha, Allah cezanı versin. Jacky çıktı oradan. Ne kadar kötü bir şey. Daha kötü bir savaşçı çıkamazdı oradan. Bir de süperi olan bir Jacky. Ya Crow ya, sen de var ya. Sen ne yapıyorsun orada ya? Sen ne yapıyorsun oğlum? Çıksana. <laughs> Vay Cry mı? Oo, 7K mı? Oğlum hangi atışından kaçacaksın? Adam şey gibi atıyor. Crow senin de Allah cezanı versin. Oğlum niye orada yatıyorsun sabahtan beri? Oynasana. Oo, hemen buldu. Harika. Çok güzel. O zaman bu görevi hızlıca bitireceğiz. Yayını yapamadım ya dün Brawl Stars'la alakalı. Sons of the Forest oynadık Twitch'te. Güzeldi. Twitch'i takip etmiyorsanız oraya gelebilirsiniz. Orada her gün yayınlar yapıyoruz. Bakın YouTube'da yapamadık ama orada yaptık.
Artık ilerlemeli güzel oyunları orada oynuyoruz. Gel bakayım. Yapma. Oğlum ne kadar ateşi geçti oldu bunun. Oha, yine kaçırdık. Tüh. Allah kahretsin. Çok güzel oldu bence. Harika. Harika harika, şu an iyiyiz. O Edgar alabilir miyiz? Bence alabiliriz. Çok güzel bir atış daha. Harika mıyız? 8 yük bence hiç fena değil. Çok güzel gidiyoruz. Gri hoşuma gitti. Gri hoşuma gitti gerçekten. Hadi Edgar do. Hala daha vuruyorsun demek. Tehlikelisin. Anladım. Yalnız var ya. Şey atmaya çalışırken kaçırıyorum boyuna. Çok güzel. 3K'yı vurdum. Bir tane de şu arkadaşa. Bir daha vur. Hayır, bir tane vursan keseceğim. Bir daha vur. Hadi canım, 77 can, inanamıyorum. Ay. Süper atarken adamın olabildiğince yakınına atmak lazım. Diğer türlü atınca kaçıyor. Çok güzel. Görevi bitirdik. Harika. Ben bundan memnun kaldım. Bir tane daha maç oynarsak çok daha iyi olacak. 100 saniye sıcak bölge. Sıcak bölge var mı burada boşta? Tüh, yokmuş. Ya düşükte bir karakter yok. 900 girsek büyük ihtimal <laughs> kaybedebiliriz. Ne olduğunu bilmiyoruz çünkü. Burada bir görev vardı. Ya 5 savaş kazan Emz'le. Colt'la. Tamam. Çift hesaplaşma knockout. Ha. Çift hesaplaşma gireyim yine ya. Çift hesaplaşma güzel. Bir daha girelim. Bir el daha kazandığımızda en azından ikinci star ödülünü alabiliyoruz. O da güzel. Jetonları bitirebildik mi? Büyük ihtimal bitiremedik. Zaten birazdan işe gideceğim. O şekilde.
Vallahi bakalım. 65.000 olursam fena olmaz. Benim için 65.000 sınır. 65.000 olursam da onun videosunu çekerim. Hani o videoları da çekmiyorum ya. Üşeniyorum. O kadar üşeniyorum ki. İşte 64.000 oldum, 63.000 oldum <laughs> falan filan diye. Hatta bir ara videosunu çekiyorum. Yayında yapacağım büyük ihtimal. Zaten yayın dışında asla oynamıyorum oyunu. Hani kupa kasmak adına. Diğer türlü çok nadir görev yapıyorum böyle videosunu çekmek için ama oynadığım oyunun ilerlemelerini falan hep yayında yapmaya çalışıyorum. Nereye gitti? Aferin. Buradan nereye gideceğiz? Oğlum ne kötü bir harita bu. Harbi ışınlanacağız mı? Tek çare o mu? Aferin oğlum. Tek çare bu. Işınlan bakalım. Harika. Buradan nereye atlayacağız? Gerçekten bu mu yani? Aa, tüh. Bence Crow sen ölmezsin orada, ben sana söyleyeyim. Vallahi ölmezsin Crow. Can doldur ama vurma. Kansı can doldur. 3, 2, 1. Harikasın be, sana helal. Vallahi helal sana ha. İyi atladın içeriye. Eyvah yine eyvah. 3. Oğlum bari bir takım gitse. Nerede bu takımlar? Oğlum ya ne kadar kötü harita yapmışsınız. Allah cezanızı versin. Mike mı alayım ben de böyle yerlerden <laughs> zıplamak için, ne yapayım? Ya da Colt alayım ki. Heh, şu aksesuar. Tamam güzel, en azından bu işe yarar. Aksesuarla belki bu tarz <laughs> aksesuar gelirse duvarları falan kırarız. Eşekler ya. Yaptıkları haritaya bak, lanet olsun. Güzel. Burada Colt oynarız bence. What is that? 2000 can fazla değil. <laughs> Harika. Oo, çok güzel.
Bravo sana Feng. Güzel maçtı. Harika. Çok hızlı bitti. En sevdiğim maçlar hızlı biten maçlar. Ender Ender destansı 214 altın. Güzel. Evet, bir star ödülünü daha bitirdik. Tamam, burada bırakalım. Mesela günlük kaç tane şeyim kaldı benim jetonum? O nerede yazıyor abi? Aa, 88 jeton kalmış. Olsun, bu kadar da kalsın. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım hoşunuza gitmiştir. Sonraki videolarda görüşürüz hepiniz. Hoşçakalın. Hoşçakalın.
I never meant to fall. All I wanted was a touch of artificial love. We just make it up, 'cause reality will never be good.